Yasemin Liva, sen arkeolog mu oldun?
Evet anne, burada dinozor fosili buluyorum.
İnanmıyorum sana. Gerçekten kocaman bir dinozor fosili mi görüyorum ben orada?
Evet.
Ne kadar da çok kürek falan var.
O büyük gövde onun gövdesi.
Gövdesi. Aha, dinozor. <laughs>
Diğer sivri yerleri de dikenleri.
Dikenleri değil de sanki omurgası gibi geldi bana, sırt kemiği.
Galiba.
Orada ne var, ne buldun?
Bir kemik.
Kemik. Dinozorlar çok mu büyük olur Yasemin Liva?
Evet.
Acaba ne kadar büyük? Çok merak ederdim dinozorları.
Ben de. Ben en çok T-Rex'i seviyorum.
T-Rex.
O dinozorlar kralı.
Öyle mi?
Evet.
Ben bilmiyordum, senden öğrenmiş oldum. İşte bak, omurgaların orayı mı temizliyorsun? Ne yapıyorsun?
Evet.
Aferin ya. Ne kadar güzel bir oyun alanı değil mi burası?
Evet. Bazı dinozorların en büyüğü de dallara yetişir, yapraklara yetişir.
O kadar büyük dinozorlar var yani.
Evet. Bazı dinozorların yavrusu da vardır.
Evet vardır, doğru. Ne yapıyorsun fırçayla? Kemiklerin üstünü mü temizliyorsun?
Evet.
Aferin. Yasemin Liva, inan sen tam bir arkeolog oldun.
Evet.
Bu işi çok iyi başardın. Bak bak kaburgalarına bak ya.
Hı hı. Evet.
İnanmıyorum.
Çok büyük.
Evet.
Galiba kuyruğu.
Hayır, bence burası kafa kısmı.
Bence de.
Evet. Baksana, sen karnındasın şu an.
Karnı mı? Evet.
Evet. Karar bile veremiyorsun ne yapacağına.
Evet.
<laughs> Orası ne?
Galiba kuyruğu.
Hayır hayır, orası bir kafa. Dişlere bak.
Evet.
Yasemin Liva, bu hayvanın kocaman dişleri <laughs> var.
Evet.
İnanmıyorum, şu dişlere bak ya.
Evet.
Aman Allah'ım. Ne yapacaksın şimdi?
Şimdi burayı kazacağım.
Hadi kaz bakalım, acaba oradan da bir şey çıkacak mı? Arkadaşlarına ne söylemek istersin?
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar, Yasemin Liva'nın kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın.